Gelelim seçimler, federal seçimler. Federal seçimlerde neler var? Canadians vote in elections for the people they want to represent them in the House of Commons. House of Commons'da, yani Temsilciler Meclisi'nde kendilerini temsil etmeleri için istedikleri kişiye oy veriyorlar. In each election, voters may re-elect the same members of the House of Commons or choose new ones. Members of the House of Commons are also known as Members of Parliament or M Ps, M P. Her seçimde seçmenler Temsilciler Meclisi üyelerini tekrar seçebilir veya yeni üyeler seçebilir. Bunlara parlamento üyeleri veya milletvekilleri M P deniyor. Under legislation passed by Parliament, federal elections must be held on the third Monday in October every four years, following the most recent general election. Yani en son genel seçimden sonraki dört yıl içerisinde her dört yılda bir yapılması gerekiyor. Bu seçimler ne zaman yapılıyor? Ekim ayının üçüncü haftası. Third Monday in every October, every four years. Ayrıca the Prime Minister may ask the Governor General to call an earlier election. Ayrıca Başbakan Genel Validen, Prime Minister, Governor General'dan bir seçim çağrısı yapmasını isteyebilir. Buna early election deniyor. Canada is divided into three oh eight electoral districts, also known as ridings or constituencies. An electoral district is a geographical area represented by a member of parliament, M P. Kanada'da üç yüz sekiz tane seçim bölgesi var. Bunları riding veya constitu-, constituency de deniyor. Constituency. Constituency'lerden her birinde bir seçim oluyor ve buradan her bir parlamentoya bir tane milletvekili gönderiliyor. The citizens in each electoral district elect one M P who sits in the House of Commons to represent them, as well as Canadians. Yani bu milletvekili M P parlamentoda, House of Commons'da hem bu kendi bölgesini temsil ediyor hem de Kanadalıları, tüm Kanadalıları temsil etmiş oluyor. üç yüz sekiz tane electoral district var. Bunlara riding de deniyor.
Ve Canadian citizens who are eighteen years of old or older may run in a federal election. Kanada vatandaşıysan, on sekiz yaş üstündeysen seçim bölgesinden aday olabiliyorsun. The people who run for office are called candidates. Bu kişilere candidate, aday deniyor. There can be many candidates in an electoral district. Pek çok aday çıkabiliyor. The people in each electoral district vote for the candidate and political party of their choice. Hem e, dilediği kişiye oy veriyor ve dilediği politik partiye verebiliyor. The candidate who receives the most votes becomes the M P for that electoral district. Bu bölgenin milletvekili oluyor en çok oyu alan. Oy verme işlemlerinde voting, voting is a privilege. Uh, one of the privilege, privileges of Canadian citizenship is the right to vote. Kanada vatandaşlığının bir ayrıcalığı oy kullanma hakkı. You are eligible to vote in a federal election or cast a ballot in a federal referendum if you are a Canadian citizen and at least eighteen years old on voting day and on the voters list. Yani oy gün verme gününde Kanada vatandaşıysam, on sekiz yaş üzerindeysem ve e, seçmen listesindeysem oy verebiliyorsun. The voters list used during federal elections and referendums are produced from the National Register of Electors. Ulusal Seçmen Kartı by a neutral agency of Parliament called Elections Canada. Elections Canada önemli, parlamentonun bir yan kuruluşu ama nötral, tarafsız bir kuruluş. Ve burada database oluyor Kanada vatandaşlarının on sekiz yaş ve üstündeyse ve oy vermeye yetkileri varsa, hak kazanmışlarsa bunların listesi bulunuyor. Once an election has been called, Elections Canada mails a voter information card to each elector whose name is in the National Register of Electors. Bir kart gönderiyor Elections Canada posta yoluyla. The card lists when and where you vote, nerede ve ne zaman oy verebileceğin, and the number to call if you require an interpreter or other special services. Bir de numara veriyorlar. Tercüman desteği olursa veya başka bir şeye ihtiyacın varsa hizmete numarayı veriyorlar, orayı arıyorsunuz.
The card lists when and where to vote and the number to call. Even if you choose not to be listed in the National Register of Electors or do not receive a voter information card, you can still be added to the voters list at any time, including on Elections Day. Bu listede olmasan bile veya e, oy vermek istemiyorum diye düşünsen bile son gün seçim gününde bile bu e, listeye adını yazdırabilirsin ve e, ilave ettirebilirsin ve oy verebilirsin. To vote either on election day or at advanced polls, go to the polling station listed on your voter information card. Eğer oy vermek istiyorsan bu bilgi kartında yazılan e, adrese gidiyorsun. Orada e, kendi bilgilerini ekletebiliyorsun. Secret ballot, gizli oy. Canadian law secures the right to a secret ballot. This means that no one can watch you vote and no one should look at how you voted. Kimse seni izleyemez, oy verirken kime oy verdiğini görmeye çalışamaz. You may choose to discuss how you voted with others. Başkalarıyla bu konuyu konuşabilirsin, tercih ediyorsan. But no one, including family members, your employer, union representative, has the right to insist that you tell them how you voted. Kimse, işveren, patron, union e, yetkilisi, hiç kimse, aile fertlerin bile kime oy verdiğin konusunda sana e, soru veremez, soru soramaz. Oy gizli. Immediately after the polling stations close, election officers count the ballots and the results are announced on radio and television and in newspapers. Oy verildikten sonra sayılıyor. Seçim görevlileri, sonuçlar radyo, televizyon ve gazetelerde duyuruluyor.